Merhaba arkadaşlar. Bugün en büyük ağacın yanındayız. Şu an yani diğer ağacın yanında dalları çok büyük.
Evet. 800 yaşında bir çınar ağacının altında çay içiyoruz, değil mi kızım?
<laughs> Evet.
Burası neresi onu da söyleyelim mi?
Evet.
Kırklareli Vize ilçesi Çakıllı kasabası burası.
Evet.
Hemen Saray'a 10 kilometre, Çerkezköy'e 20 kilometre, İstanbul'a 100 kilometre. Çok yakın.
Evet.
Gelip burada bu doğal çınar ağacını görebilirsiniz.
Evet.
Ağacı da göster babacığım.
Böyle güzel bir ağaç arkadaşlar.
Evet.
Diğer ağacın dalına bakın, bir de onun dalına bakın. Kök gibi yani.
Ne kadar büyük değil mi böyle? Dallarına bakar mısın Melek?
Evet. Yani dalları kök gibi.
Evet. Evet arkadaşlar, az önce kızım Almila Melek'in de söylediği gibi muhteşem bir çınar ağacının altındayız. Bu çınar ağacını Trakya'da bilmeyen yoktur sanırım. Dalları, kolları ortalama bir 250-300 metrekare civarında bir alanı gölge yapabilir yazın, öyle söyleyeyim. O kadar geniş bir alanı var. Hemen çınar ağacımızın evveliyatına bakalım. Babacığım bir saniye lütfen. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, <laughs> Melek düştü bu arada. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıkları Koruma Genel Müdürlüğü olarak yaklaşık yaşı 578 yazmışlar 2021 yılında, ama burada yerel halkın, ben 40 yıldır buradayım, söylemelerine göre bu çınar ağacı 800 yaşından fazla. Şu muhteşemliğe bakar mısınız? Devasa büyük bir gövdeye, vücuta sahip bir çınar ağacımız. Dediğim gibi koruma altında bu ağacımız. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Bunun gövdesini 10, 15, 12 kişi bir araya gelse ancak çevreleyebilir. Kamerada böyle göründüğüne bakmayın. Çok geniş bir çapı var ağacımızın. Burası Kırklareli Vize ilçesine bağlı Çakıllı kasabası. İstanbul'dan Trakya'ya giden, Çerkezköy'den Trakya'ya giden, Kapaklı'dan bu tarafa gidenler buradan mutlaka geçiyorlar. Güzel bir çay bahçesi. Hepinize tavsiye ediyorum dostlar.